Kitap okumayı sever misin? En son hangi kitabı okudun?
Şu anda Behçet Necatigil'in e, toplanmış şiirlerini okuyorum.
Başın sıkıştığında ilk kimi ararsın?
En yakın arkadaşım Mert var.
En büyük çılgınlığın nedir?
Seni seviyorum diye benzinle yakmıştım mesela yolu.
Seni güçlü yapan şey nedir?
<laughs> Pes etmemem ve sabrım bence.
Boş zamanlarında ne yaparsın?
Boş zamanım şu an yok. <laughs> Olursa türlü türlü hobilerim var, onları yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlıkta değer verdiğin şey nedir?
Sadakat.
En büyük alışkanlığın?
Gitar çalmak.
En sık kullandığın kelime?
Aynen. <laughs>
Hayata bakışını anlatan en sevdiğin söz nedir?
Her şey çok güzel olacak.
İstanbul'da yaşamasaydın nerede yaşamak isterdin?
Amsterdam.
Hayran olduğun bir sanatçı var mı?
Chris Martin.
Kimle düet yapmak isterdin?
Chris Martin <laughs> ya da Beyoncé.
Burcun nedir? Özelliklerini taşıyor musun?
Yengecim, yükselenim akrep, ay burcum da akrep, bazen fazla yükseliyorlar. <laughs> Hepsini taşıdığımı düşünüyorum.
Oyunculukla ilgili projelerin olacak mı?
Oyunculukla ilgili dizi projelerine maalesef ki hayır demek zorunda kaldık. Çünkü diziler çok uzun soluklu oluyor ve müzik arka planda kalsın artık istemiyorum. Ha gelirse projeye göre belki yine hayır demeyiz, bir inceleriz ekiple beraber. Fakat sinema filmini şu an daha çok ön plana aldım ve bir sinema filmi görüşmemiz var.
Bir günlüğüne kim olmak isterdin? Neden?
Brad Pitt olmak isterdim. Nasıl yaşıyor diye onu merak ederdim. Hani ortamı, tarzı nasıl?